Geldim geldim. Hah bağlan yerine bağlan.
Ah ah. Nedir bu YouTuber'ların çektiği?
YouTuber'lık da zor iş ya. RubinQuik. YouTuber olmak stresli değil. Ay.
Yanıcı attı ya. <laughs> Al işte.
Bre.
<laughs> Evet. Bak Negev çekiyorsun, taşıyorsun bu oyunu. Ya bak çekiyorsun Negev'i. En az bir kill. O değil, ikimizin de 0 kill olması.
Evet. <laughs> Videoyu başladım.
<laughs> Videoyu başlattık abi. Yendiğimiz yoldaş maçlarını şimdi kaybediyoruz.
Abi adam videoda bile ne oluyor.
Ya çekilmez mi Negev? O flash beni bitirdi.
Bir tane 90, 99 vurdum bu arada. <laughs> Ya bre. 99 geldi. Bre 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 bre. <laughs> Ya bu nasıl bir oynayış abi?
<laughs> Ay korkuyorum bir dakika.
Bize koşuyor amına koyayım. Lan bir şey bas amına koyayım.
Ya
Helal.
şimdi geriye kaldı 100 canlık adam. Ya 27 vurmuşum.
Ulan var ya. Vurmuş mu?
2 vuruş 27.
Ne game power.
Şimdi 1 kill aldım mı aldım. Sıkıntı yok.
Eko eko. Bir dahaki el AK'leri çekeriz.
Bende para var ya. Mekon çektim. Rushlayacağım çünkü. Direkt. Sovyet taktiği.
İyi ben
Sovyet taktiği. Hurra. <laughs> Hurra.
helal. Diğeri dışarıda.
Biliyorum. Hurra. <laughs> Yemedi.
Ay amına sen.
Bu arada hiç vuramadım. Şeyin kutunun orada silah var.
Dur. Taktik.
<laughs> Yeah, boy.
Vurdum ona bu arada. Ya o nasıl bir dönüş lan? 83 vurmuş.
Bre, keşke vursaydım adamı. Direkt hurra diye çıktım ya.
Abi 05'im. Ya abi ben güzide usta muhafızım ya bu oynayış. Neyse.
Ya bir kere ben yolda sadece senden girdiğim için <laughs> siliyorum. Normal rankım MG1 ama MG1 gibi oynayamıyorum yoldaşlar. Çok garip bir map. Neden böyle bilmiyorum. Ya böyle şey mi var ya?
Nerede abi adam?
Yukarıda. Sen hiç Russian City gördün mü?
Gördüm ve öldürdüm. Bra, diğeri de yerini belli etti. Gel bak. Ya Allah kahretsin ama ya.
Ya adam sadece MP9 oynuyor. Böyle bir şey mi var? Keleş aldı şimdi gerçi de. Ya bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Hı.
<laughs> Ne çekiyorsun? Dur, XM çekiyorum.
Kayıt durduruldu.
Yok ya, durdurmayacağım. Editlerim büyük ihtimalle bunu. Direkt hepsini atmam. Bir 3-4 tane çekerim. Ya. Diğeri nerede?
İçeride.
Helal.
Subhanallah.
<laughs> Subhanallah, el aldık. <laughs>
Yani. Ya bu Rus ne diyor ya? Götüne şimdi Alman panzeri sokacağım.
Abi Rus işte ne beklersin ya? Kendileri açar bir şey yok. Biz açınca haha ezbek işte aptal Türkler kebap mebap filan diyorlar. Ölme lan, geliyorum.
Abi! Yanıcı attığım yerde içeride. Biri dışarıda biri içeride.
Abi o MP9'dan çok korkuyorum ya.
Prrrr diye çıkıyor amına.
Vietnam anıları gibi.
Abi gördün mü ya, gözünü seveyim. Barbaros var. Aba. Oğlum bunlar ikisi aynı anda çıkıyor, aynı anda şarjör değiştiriyor. Bot mu bunlar ya? Neyse, CT iken el vermeme challenge.